O K B'de kontrol kaybı korkusu. Zihnin oyunları. Zihin bazen öyle güçlü bir oyun kurar ki kişi kendi düşüncelerinden korkmaya başlar. O K B'nin en tehlikeli yanı budur. Düşünce gerçekte bir düşüncedir. Ama zihin onu bir tehlike gibi yorumlar. Ve kişi kendine şu soruyu sorar. Ya kontrolü kaybedersem? Bugün size O K B'nin bu en büyük yalanını, beynin neden böyle bir tuzak kurduğunu ve nasıl özgürleşebileceğinizi sekiz bölümle anlatacağım. Birinci bölüm. Obsesif kompulsif bozukluk bir kontrol bozukluğu değildir. O K B bir kontrol bozukluğu değildir. Bu cümleyi vurgulayarak başlamak istiyorum. O K B kontrolü kaybetme hastalığı değildir. O K B aşırı kontrol etme ihtiyacı hastalığıdır. Kişi kontrolü kaybetmekten korktuğu için değil, zihni kontrolsüzlük ihtimalini felaketleştirdiği için O K B başlar. Bu nedenle O K B'nin asıl kökünde şunlar vardır. Belirsizlik intoleransı, hataya karşı aşırı hassasiyet, tehlikeyi abartma, sorumluluk şişmesi. Zihin der ki, eğer bu düşünceyi kontrol etmezsen kötü bir şey olacak. Ve kişi inanmaya başlar. İkinci bölüm. Ya kendime zarar verirsem düşüncesi. O K B yaşayan birçok kişi için en korkutucu düşünce budur. Ya mutfakta bıçağı görünce kendime bir şey yaparsam, ya cama çıkınca aşağı atlarsam, ya sevdiklerime zarar verirsem. Bu düşünceler ortaya çıktığında kişi şunu sanır. Demek ki içimde karanlık bir taraf var. Hayır, tam tersine. Bu düşüncelerin ortaya çıkma nedeni kişinin aşırı hassas vicdanıdır.
Kişinin zarar verme ihtimali neredeyse sıfırdır. Ama zihin böyle bir ihtimali bile kabul etmediği için onu kontrol etmeye çalışır. Ve sonuç, düşünce azalmaz, daha da güçlenir. Çünkü O K B'de en temel mekanizma şudur: direndikçe büyür. Üçüncü bölüm. O K B'nin zihinsel tiyatrosu. Sahne ardı. O K B düşünceleri genellikle şu şekilde çalışır. bir. Bir düşünce belirir. Çoğu aniden. iki. Zihin onu tehlike olarak etiketler. üç. Kişi bu düşünceden korkar. dört. Korku düşünceyi güçlendirir. beş. Güçlenen düşünce yeni korku üretir. Bu döngü kendi kendini besler. Sanki zihnin sahne arkasında biri var ve şöyle fısıldıyor: Bunu düşünüyorsan yapabilirsin. Oysa bilimsel gerçek şudur. O K B düşüncesi davranışsız bir düşüncedir. O K B düşüncesi eyleme dönüşmez. O K B düşüncesi korkuyla büyüyen bir zihinsel buluttur. Ve dördüncü bölüm. O K B'nin en büyük yanılgısı. Düşünce eşittir gerçeklik. O K B zihni bir hata yapar. Bir düşünceyi bir eylem gibi yorumlar. Psikolojide buna thought, action, fusion denir. Düşünmek eşittir yapmak. Yani kişi şöyle hisseder: Bunu düşünmem bile tehlikeli. Bu düşünce aklımda varsa kontrolü kaybederim. Bu düşünce bende varsa içimde kötü bir taraf var. Oysa gerçek şudur. Bir insanın aklına gelen bir düşünce onu tanımlamaz. Zihin düşünür, beyin üretir. Bu biyolojidir ve düşünce insanın karakteri değildir. Beşinci bölüm. Kontrol kaybetme korkusu neden bu kadar gerçek hissedilir? Çünkü O K B'de beyin tehlike tahmini yapar. Bu tahmini yaparken de prefrontal korteks aşırı çalışır. Sonuç olarak kişi sıkışma hisseder, kalp çarpıntısı artar, nefesi hızlanır, düşünceler hızlanır, bir şey olacakmış gibi hisseder.
Bu gerçek tehlikenin değil, yanlış alarmın, alarmın sonucudur. Aşırı çalışan beyin kişiye çöküyorum hissi verir. Oysa olan tek şey şudur. Zihnin işlemci hızı artmıştır. Tıpkı bilgisayarın fanı gibi ses çıkarır, ısınır, hızlanır ama patlamaz. O K B zihni de aynı böyle çalışır. Altıncı bölüm. O K B'de asla olmayan üç şey. Bunu net biçimde söylemek istiyorum. O K B'de kişi kontrolünü kaybetmez. O K B psikoz değildir. O K B düşünceleri davranışa dönüşmez. Yani O K B düşüncesi eşittir düşüncedir. Korku eşittir zihinsel bir alarmdır. Gerçeklik eşittir hiçbir zaman değişmez. O K B'li kişi kontrolü kaybetmez. Tam tersine aşırı kontrol etmeye çalışır. Bu yüzden O K B yaşayan kişiler genellikle aşırı vicdanlı, aşırı sorumluluk sahibi, aşırı hassas kişilerdir. Yedinci bölüm. Kontrol kaybı korkusunda altmış saniyelik çıkış tekniği. Tetikleyici düşünce geldiğinde ne yapacağım? Size klinikte çok kullanılan bir teknik vereceğim. Adı zihni dışarıdan izleme tekniği. Şimdi böyle yapın. bir. Düşünce geldiğinde kendinize şunu söyleyin. Bu benim değil, O K B'nin sesi. iki. Düşüncenin geçmesine izin verin. Savaşmayın, tartışmayın, çürütmeyin. üç. Nefesinizi dört iki altı ritmiyle düzenleyin. dört saniyede al, iki saniye tut, altı saniye ver. dört. Düşüncenin uzaklaşmasını izleyin. Onun üstünde durmayın. Akmasını izleyin. Bu teknik beynin alarm devresini kapatır. sekizinci bölüm kapanış. Zihnin oyunlarını sen değil, zihin oynuyor.
O K B bir karakter kusuru değildir. Bir delirme başlangıcı hiç değildir. Zihnin aşırı titiz, aşırı hassas ve aşırı kontrolcü yapısının yanlış alarm üretmesidir. O K B yaşayan insan kötü değildir, tehlikeli değildir, kontrolsüz değildir. Sadece düşüncelerini gerçek sanacak kadar hassastır. Ben Doktor Cemil Çelik. Nilated'in üçüncü kapısından geçenlere bir sözüm var. Zihnin seni kandırabilir ama sen gerçeği biliyorsun. Selam ile ve hep gönülden.